Medeniyetler Beşiği Hatay'a gidelim ve izleyelim bakalım neler, hangi mesajlar var.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs riskine karşı öncelikle devletin ilgili kurumlarının aldığı önlemlere herkesin istisnasız uyması gerekmektedir.
İnsanlık için görev başında olan ülkemiz sağlık çalışanları başta olmak üzere tüm sağlık görevlilerine teşekkürü bir borç biliyoruz.
Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk benim manevi mirasım bilim ve akıl demiştir. Bu sözleri bir kez daha hatırlamalı ve bilimin yolunda ayrılmamalıyız.
Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hayattaki en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Bunu unutmamalı ve bu bilinçle hareket etmeliyiz.
Hatay'ımızın bağımsızlığını borçlu olduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin yürümekte olduğu ilerleme ve uygarlık yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale pozitif bilimdir demiştir. Tüm önlemlerimizi bilimin ve bilim insanlarının işaret ettiği şekilde gerçekleştirmeliyiz.
İnanıyoruz ki güzel günler yakındır.
Bu zor günler elbette geçecek. Bunun için dua etmeye devam ediyoruz.
Barışın, sevginin ve kardeşçe yaşama kültürünün en güzel örneklerinin verildiği Hatay'da ve tüm dünyada güzel günlerin sağlıkla yeniden yaşanacağına inanıyorum. Ve bunun için her daim dua ediyoruz.
Hatay benim şahsi meselemdir diyerek dahihane bir fikirle anavatana katılmamızı ve yalnız ilmin ve fennin yaşadığımız çağda gelişmesini idrak etmek ve ilerlemesini zamanında izlemek şarttır diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemlerine uygun olarak bu ve bunun gibi felaketleri akıl ve bilimle yenebileceğimizi unutmamalıyız.